Merhaba arkadaşlar. Survivor iki bin yirmi beş haftanın son dokunulmazlık oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte son dokunulmazlığı kimin kazanacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Haftanın ikinci dokunulmazlığında tahmin ettiğimiz gibi Gönüllüler takımı kazandı ve All Star takımında Zeynep potaya giden isim oldu. Haftanın son dokunulmazlık oyunu bu yıl ilk kez çamur parkurunda oynanıyor. Parkura bir de çamur püskürten bir mekanizma eklenmiş. Yarışmacıların işini iyice zorlaştırıyor. Oyun sonunda tahta dumbbell'larla sembolleri devirmeye çalışıyorlar. O yüzden atışta yarışmacıların biraz zorlanacağını düşünüyorum. All Star takımında Sema sakatlığından dolayı oynamıyor. En iyilere çıkarken Serenay mı çıksın, Meryem mi çıksın tartışması olduğunu görüyoruz. All Star takımında Serenay'ın üzerine bir tık gidildiğini düşünüyorum. Zaten ilk oylamada adı yazılıyor. Performansı Zeynep veya Yağmur'dan kötü değil bence. Yine de sesini çıkarmıyor. Ona rağmen biraz üzerine gidildiğini düşünüyorum. Haftanın son dokunulmazlığını kimin kazanacağına gelirsek, Gönüllüler takımının bu oyunu da alacağını düşünüyorum. All Star takımında işler yolunda gitmiyor zaten. Son dokunulmazlığa da çok konsantre olabileceklerini düşünmüyorum. Konseyde de muhtemelen Meryem'in adı çıkar ve performans birincisi de Yağmur'u söyler diye bekliyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Haftanın son dokunulmazlığını hangi takım kazanır? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.